Eritme işlemini en fazla yaptığımız bölge olan dudak dolgusunda en sık karşılaştığımız teknik hatalar neler? Aslında tahmin edeceğiniz üzere dolgunun dudak dokusu dışına taşması. Yani bıyık bölgesinde ve alt dudağın etrafında kalınlaşma. Bu teknik olarak dolgunun olması gerekenden daha derin tabakalara enjekte edilmesiyle de olabilirken dudağın alabileceğinden daha fazla miktarda dolgunun uygulanması ya da sık tekrar edilmesiyle de karşımıza çıkabiliyor. Bu ne yazık ki özellikle konuşurken, yani hareket halindeyken bu bölgenin öne arkaya doğru hareket etmesi, garip dalgalanmaların, gölgelenmelerin ortaya çıkması şeklinde görülebiliyor. Bazıları buna ördek dudakta diyor. Bunun dışında tabii ki bu kenar kontür hattında silikleşmesi ve daha böyle yuvarlanması şeklinde de bir duruma sebep oluyor aynı zamanda. Diğer en sık gördüğüm şey dudağın kenarlara doğru genişlemesi. Yani bizim tüberküller dediğimiz dudağın alt ve üst dudakta daha böyle bombeli gördüğümüz yapılar daha ortada, medialdedir. Yani burun kanatlarının çok dışına taşmaz. Ama ne yazık ki yine yapılan uygulamalarda böyle aşağı doğru genişlemiş, ben şey kanatlanmış dudak diyorum. Böyle daha dikdörtgen, kalp görüntüden uzaklaşmış, biraz daha böyle özellikle güldüğümüzde o joker face'e neden olan dolgunun medial parta değil dışarılara da yoğun şekilde uygulanıyor olması yine gördüğüm bir diğer hatalı uygulama. Bir de bunun dışında çok fazla böyle partiküllü, orada pürüzsüz ve düzgün bir görüntü değil, böyle öbek öbek, top top görüntünün olması da yine fazla dolgu yapılmasında, doğru olmayan kalitesiz dolguların kullanılmasında, dolgunun çok yüzeyelleşmesinde yine karşımıza çıkan bir diğer hatalı uygulama. Bir de şunu çok görüyorum. Özellikle üst dudakta dişleri örtecek kadar aşağıya doğru inmiş o görüntü. Yani dudak dolgusunda biraz daha böyle alt mukoza dokusuna fazla dolgu yapılması, çok aşağı inilmesiyle ortaya çıkıyor. Özellikle güldüğümüzde ne yazık ki estetik olmayan bir görüntüye neden oluyor. Dişleri tamamen kapatıyor bu. Bunlar benim en sık gördüğüm ve hastalarıma tekrar bir uygulama yapmadan önce lütfen önce buradaki problemleri düzeltelim, bu dolgudan kurtulalım dediğim, gördüğüm hatalar.